Herkese merhabalar. Videoma hoş geldiniz. Erken erişim geldi. Ben de oyunu ilk oynayanlardan olmak için hemen indirip videosunu çekiyorum. Oyunu hiçbir yerde oynamadım. Mantığı ne, karakterler ne, silahlar ne, bunlarla ilgili hiçbir bilgim yok. Hep birlikte oynaya oynaya, izleye izleye öğreneceğim. Her gün bir video atmaya çalışacağım. Sizden de beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Oyunla ilgili şu an saldırı altındayım. Bu da çok ateş ediyor. İki kolsuz birbiriyle yarışıyor. Böyle bir tane de lan. Ben vurmam lazım. Hala adamı kaçırdım ya. İşte o kadar amatörüm arkadaşlar. Aha gördüm.
That's contact with hostile. Grenade! Thermite grenade sent.
Öl la. Hiçbir şey yok.
Taking a moment to recharge my
Yani yorum atan arkadaşlar gelişimimi de görmüş olursunuz. Şu an büyük ihtimal botlarla oynuyorum ve adam vuramıyorum. Adam vuramama sebebim oyunu bilip bilmemezliğimden değil, kolsuz olmam. Bak bu adam. Vur la beni, vur. Vur. Canlıyım, vur. Sabit duruyorum, vur.
Warning, ring movement in progress.
Ya oyunu hiçbir yer bilmiyorum ya mapla ilgili.
Care package being delivered.
care package on high. Favor from the gods. Contact with target.
Reloading. Contact with hostile.
Round three. Beginning ring countdown.
Reloading. We are not all in the ring. We could still win by leading to victory.
Bu oyunu öğrenmek lazım. Bu oyunu öğrenmezsen olmaz. Ben gideyim şurada paşa paşa öleyim.
thirty seconds remain. Safety is an arrow shot away.
Paşa paşa öleyim, yoksa bu oyun bitmez. Ve adam akıllı öğrenmeden de geri gelmeyeyim. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Yani oyun grafik olarak iyi. Ya oyunda bir sıkıntı yok, sadece sıkıntı bende. Yani biraz da aksiyon. Sürekli aksiyon olduğu için biraz da yeteneğe ihtiyaç var. O yetenek bende yok büyük bir ihtimal. Neyse bakalım. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.